Sermaye risk algısı e, farklı olabilir. Yani sermaye e, çok yüksek riskli ama geliri yüksek alanlarda ise daha farklı bir gelir elde edecektir. Ya da toprak sahibi sulama, ilaçlama, gübreleme gibi faaliyetler sonrasında e, gelirini değiştirebilecektir. Yani üretim faktörünün niteliği de gelirin adil ya da adaletsiz olmasını, gelirin nasıl dağılacağını belirler. Servet dağılımı da, servet biliyoruz az önce de söyledim. Hani e, gelir servetin bir fonksiyonu, servet adaletsiz dağılıyorsa gelir de adaletsiz dağılıyor. E, bu çerçevede devletin yapabilecekleri de belli. Yani neler yapabilir? Ee, üretim kooperatiflerini serveti geniş kitlelere yaymak için geliştirebilir. Ya da tasarrufları emek açısından emeğin tasarruflarını arttırmasını e, temin açısından Türkiye'de uygulanan ancak sonuçları başarısız olan tasarrufu teşvik kanunu gibi emeğin tasarruflarını arttırmasına yönelebilir. Ee, yüksek servet sahiplerinden binası, arazisi çok değerlenen insanlardan rant ekonomisi yaratmamak adına, değil mi, yüksek vergiler alabilir. Böylece yeni yatırımları finanse edebilir. Devlet bir yol açmış. Bu yol sonrasında araziniz e, eskisine göre, tarımsal arazi durumuna göre atıyorum yüz kat değerlenmiş. Bu değer eğer rant sahibinde kalırsa e, yerel yönetimlerin e, yeni yatırımları finanse edebilmesi güç olur. Bir rant ekonomisi, gelir dağılımı adaletsizliği oluşabilir. O yüzden hani bu yatırımların, e, sonraki yatırımların yapılabileceği ölçülerde servetin paylaşılması lazım. Servetten vergi alınması lazım. Enflasyon, ekonomik krizler. Enflasyon ve ekonomik krizler aslında büyük halk kitleleri için bir sıkıntı oluşturabilecekken, işsizlik oluşturabilecekken, yatırımların yapılmadığı bir ortam oluşturacakken, sermaye sahipleri için, kimi sermaye sahipleri için fırsat olabilir. Çünkü büyük sermaye sahipleri enflasyon ve krizlerden kendini koruyabilme becerisine, kapasitesine sahiptir serveti dolayısıyla. Ama büyük halk kitleleri için bir sıkıntı oluşabilir. Bölgesel gelişmişlik farkları, yani gelişmiş bölgelerde e, istihdam olanakları daha yüksek olur, ücretler daha yüksek olur. Dolayısıyla hani onların gelirden aldığı pay kısmen yükselirken e, daha az gelişmiş bölgelerde e, sermaye mesela e, geleneksel bir üretim gerçekleştirecektir. Bölgesine göre bir üretim gerçekleştirecektir. Karlılığı, verimliliği daha düşük olacaktır. Emek de daha düşük ücretlerle çalışmak zorunda kalabilecektir. Kamusal mal ve hizmetlerin dağılımı. Kamusal mal ve hizmetler derken tabii arkadaşlar savunma, güvenlik, adalet, altyapı, çevrenin korunması gibi mal ve hizmetler Düşük gelirli grupların ekonomik ve sosyal şoklara dayanıklı olabilmesi açısından önemli olabilir. Küreselleşme de bin dokuz yüz yetmişlerden sonra sermayenin e, emeği başka ülkelerde ikame edebilme imkanlarının artmasıyla, yani İngiliz sermayesi artık sadece Londra'da, Manchester'da, Liverpool'da değil, yani gidip Çin'de, Şangay'da yatırım yapabilir hale geldiğinde bu küreselleşmenin neticesinde e, sınırları aşarak gidebilen sermaye, sınırları aşabilen nitelikli iş gücünün gelirlerinin tüm dünyada arttığını gözlemliyoruz. Ama bu sınırların dışına çıkamayan e, düşük nitelikli ya da niteliksiz e, toplum kesimlerinin gelirleri e, bozulacaktır. Gelir dağılımından aldıkları pay düşecektir. Gelir dağılımı politikasının araçları derken arkadaşlar, gelir dağılımı politikasını belirlemeye yönelik araçlar, mesela iş gücü piyasası ve ücret politikaları. Nedir bu? Tahmin ettiğinizi e, sanıyorum. İş gücü piyasası, mesela devlet sendikal örgütlenmeyi serbest bırakarak e, niteliksiz iş gücünün bireysel pazarlık şansına yeterince sahip olamayan niteliksiz iş gücünün sendikalar vasıtasıyla e, toplu pazarlık şansını arttırabilir. Gelir dağılımından aldığı payı işte e, sendikacılık, e, grev, e, toplu görüşme haklarıyla arttırmasını sağlayabilir. Ücret politikası da asgari ücretler gibi düşünün arkadaşlar. Asgari ücreti belirleyerek devlet ücretin belli bir düzeyin altına inmesini ve bu toplum kesimlerinin gelirden daha adaletsiz bir pay almasını engelleyebilir. Fiyat politikasında da devlet büyük halk kitlelerinin tükettiği ekmek gibi, su gibi, e, ocaklarımızda kullanılan tüp gaz gibi malların, hizmetlerin ya da ısınmada kullandığımız kömür gibi e, malların piyasa satış fiyatlarını düşürecek işler yapabilir. Kendisi üretim yapabilir. E, maliyetin altına halk kitlelerine satabilir. Böylece bir gelir transferi gerçekleştirir. Daha adil bir ikincil gelir dağılımı çıkar. Yani kömürü atıyorum tonu üç yüz liraya mal ederken fakir insanlara tonu yüz liraya satar. Böylece fakir insanın cebine iki yüz lira koymuş olur bir yanıyla. Ee, ya da rekabeti temine yönelebilir düzenlemeleriyle. Böylece insanların daha düzgün fiyatlardan sermayenin aşırı kar elde etmesini engelleyerek halk kitlelerinin daha uygun fiyatlardan mal hizmet edinmesinin yolunu açabilir. Gelirler politikası, iş gücü, şey ücret politikası ve fiyat politikasının e, gen, dar olduğunu, gelirler politikasının biraz geniş olduğunu arkadaşlar düşünün. E, gelirler politikasında Şöyle söyleyeyim, sadece ücret değil, yani sadece e, işçinin geliri değil, e, diğer üretim faktörlerinin de gelirleri üzerinden daha geniş kapsamlı gelirler politikasının düşünülmesi lazım. E, toplam talep yetersizliğine yönelik bir politikadır. Servet politikası da az önce söyledim. Devletin aslında yapması gereken şey dolaysız vergileri, yani direkt gelirden, ücretten alınan vergileri ki bunlar artan oranlı olabilir. Bunları arttırırsa daha adil bir gelir dağılımı gerçekleşir. Ee, ama dolaylı vergiler, yani tüketim üzerinden giderseniz herkesin tüketimi, ekmek üzerinden alınan vergi atıyorum işte elli kuruşsa, yani zengin de bir ekmek yiyor, fakir de bir ekmek yiyor. Dolayısıyla adalet sağlamakta güçleş, güçlük çekebilirsiniz. Bunun yerine şu yapılabilir. Yani ekmeğin vergisini azaltırsınız da lüks tüketilen işte atıyorum bir spor arabanın vergisini arttırabilirsiniz. Servet politikası, devlet az önce söylediğim sorunlar bahsinde e, servetin adil dağılmasına çalışabilir. İşte tasarrufu teşvik kanunuyla e, ya da işte işçi elinde varlık oluşturulmasına yönelik yasalar çıkarabilir. Diyebilir ki e, işçiler fabrikalarının yüzde onuna sahiptirler gibi. E, maliye politikası, devlet ikincil gelir dağılımını hatırlıyorsunuz. Devlet vergi alır, karşılığında sosyal transfer harcaması yapabilir. Eğitim politikası, eğitim arkadaşlar Türkiye'de biraz sonra rakamlar üzerinden gideceğiz ama e, okur yazar olmayanlar ya da bir okul bitirmeyenler arasındaki işsizlik oranı yüzde yirmi sekizlerde çıkarken yüksek okul, fakülte ya da üstü eğitime sahipler arasında is, e, yoksulluk oranı sıfır nokta yetmiş dört çıkıyor. Yani eğitim yoksulluğu önlüyor. Eğitimde eğer biz insanların e, bütününün eğitime erişimine yönelik işler yapabilirsek, yani işte ücretsiz kitaplarını verebilirsek, e, gerçekten bir paralı eğitim sağlayabilirsek, dezavantajlı toplum kesimlerinin de okumasını özendirebilirsek ki özürlüler açısından Türkiye'de çok düşük bir eğitim rakamı var. Bu gelirin adil dağılmasını sağlayacaktır. Sosyal güvenlik politikası da, sosyal güvenlik aslında bir sistemin adı. İçinde sosyal sigortalar, sosyal yardımlar, sosyal hizmetler var. Sosyal sigortalarda mesela devlet, diğer özel sigortalardan farklı olarak bir havuz var. Devlet hasta olmayandan, hepimiz hastalık sigortası primi ödüyoruz. Hasta olmayandan hasta olana doğru bir gelir transferi yapıyor. Ee, Bunun yanı sıra mesela çocuk sahibi olmayandan çocuk sahibi olana doğru bir gelir transferi yapabilir. Ee, gençten yaşlıya doğru yaşlılık sigortasında olduğu gibi bir gelir transferi yapabilir. Sosyal yardım ve sosyal hizmetler ise primsiz rejimlerdir. Yani devlet bütçesinden karşılanır. Burada da devlet vergi verme gücüne, kapasitesine sahip kişilerden vergi verme gücüne, kapasitesine sahip olmayan kişilere yönelik bir e, gelir transferi yapabilir. Dünyada gelir dağılımına baktığımızda arkadaşlar, şöyle bir siz kendiniz inceleyin. Burundi üç yüz doksan dolar satın alma gücü paritesine göre belirlenmiş. Nijer altı yüz seksen, Sierra Leone yedi yüz doksan dolar. Karşılığında bakıyoruz. Norveç elli beş bin küsür. Kuveyt elli üç bin sekiz yüz doksan dolar. Aradaki fark arkadaşlar, Burundi'nin e, Norveç yüz kırk iki Burundili kadar Norveç'te bir kişinin geliri var. Bu çok adaletsiz bir durum. Gelir dağılımı en e, az olan, yani e, kişi başına geliri en az olan dünyanın on ülkesinin ortalaması dokuz yüz üç. Gelişmiş ülkelerin gelir dağılımı, geliri daha yüksek olan on ülkenin ortalaması kırk dört bin küsür. kırk dört kat fark çıkıyor. Bu ülkelere baktığımızda arkadaşlar, yani e, gelir dağılımının adaletsiz olması, yoksulluk sorunu çok kişisel bir sorun değil. Bakıyoruz arkadaşlar, Burundi, Nijer, Sierra Leone, Mozambik, Etiyopya, Madagaskar, Burkina Faso, e, Uganda. on ülkeden sekiz tanesi Orta Afrika. Yani Orta Afrika'nın doğusu, Orta Afrika'nın batısı, e, Madagaskar'da olduğu gibi. Kalan iki ülkede Nepal ve Afganistan. Onların da, yani özellikle Afganistan'daki e, gelirin düşük olmasının nedeni anlaşılabilir yıllar itibariyle. Türkiye'de gelir dağılımına gelince arkadaşlar, e, bin dokuz yüz doksan yediden itibaren yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de gelir dağılımına ilişkin istatistikler verilmiş. iki bin ikiden itibaren de düzenli yayınlanmış. Şu rakamlara şöyle bir bakacak olursanız arkadaşlar, Gini katsayısıyla e, rakamlar sıfır kırk dört, sıfır kırk iki, en son sıfır kırk bire doğru dalgalı bir seyir izlemiş. Bu bize neyi gösteriyor? Türkiye'de gelir dağılımı zayıf. Neye göre zayıf? O E C D ortalamasına bakıyoruz, sıfır otuz bir. O E C D Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı biliyorsunuz otuz üç üyesi olan bir örgüt. Ee, kurucu üyeleri çoğunlukla Avrupa, Amerika ve Kanada'dan oluşuyor. Ama bugün baktığımızda işte Japonya'nın, Şili'nin, Meksika'nın e, da üye olduğu bir örgüt. O E C D ortalaması ve A B on beş ortalaması sıfır otuz bir civarında çıkarken e, Şeyde Türkiye'de sıfır virgül kırk bir, Türkiye'den daha kötü durumda olanlar O E C D'de sıfır virgül kırk sekiz ile Meksika ve sıfır virgül elli ile Şili. Yani O E C D ülkeleri arasında en kötü durumda olan ülke belki de Şili kabul edilebilir. Gelelim arkadaşlar yoksullukla ilgili temel kavramlara. Yoksulluk, mutlak yoksulluk, göreli yoksulluk gibi e, objekt, yani yoksulluk arkadaşlar psikolojik, sosyal, ekonomik farklı boyutları olan bir kavram ve bu yüzden tanımlanmasında büyük güçlük çekiliyor. Yaklaşımlara bağlı olarak, farklı yaklaşım türlerine bağlı olarak farklı yoksulluk türleri ortaya konuluyor. Mutlak yoksulluk, göreli yoksullukta mutlak yoksulluk asgari gelir bileşenleri, kalori miktarı gibi üzerinden tespit ediliyor. Sosyal kültürel ihtiyaçlara değil, daha çok beslenme, giyinme, barınma gibi ihtiyaçlara vurgu yapan bir yoksulluk e, tanımlaması. Göreli yoksulluksa, yani bakıyorsunuz Türkiye'nin geliri on bir bin dolar mı ortalama? Bunun yüzde ellisinden yani beş bin beş yüz dolardan az gelire sahip olanlar yoksul kabul ediliyor. Yani içinde bulunan toplumun belli bir yüzdesinden daha alt gelire sahip olanlar yoksul tanımlanıyor. Türkiye'de beş bin beş yüz gibi. Göreli yoksulluk, şey, objektif, subjektif yoksulluk, subjektif yoksulluk özellikle tartışmalı. Objektif yoksullukta kalori miktarı, tüketim harcamaları gibi tespit edilebilir objektif bir veri var ortada. Subjektif yoksulluk ise insanların algısına bırakılmış. Yani insan kendisini yoksul hissediyorsa yoksuldur kabul eden bir yaklaşım. Bu yaklaşım çokça eleştiriliyor. Fakat eleştirenler şunu söylüyorlar. Kişinin kendini nasıl hissettiği değil, nasıl yaşadığı önemlidir. Fakat subjektif yoksulluğu savunanlar bunun hani yoksulluğun psikolojik bir sorun olduğu gerçeğinden hareket ediyorlar. Gelir yoksulluğunda ise arkadaşlar belli bir gelir tespit ediliyor. Mesela deniyor ki Türkiye'de iki bin dolar. Bunun altındakiler ki bu iki bin dolar işte gıda, beslenme, barınma, giyinme gibi harcamalar için gereken miktar tespit edilmiş. Atıyorum iki bin dolar. Bunun altındakiler yoksul kabul ediliyor. Yani bu gelirden yoksun olmak anlamında. İnsani yoksulluksa Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın geliştirdiği bir şey. Ee, uluslararası karşılaştırmalar açısından diğer tüm yoksulluk türlerinden belki daha avantajlı. Buna ilişkin bir endeks oluşturmuşlar. Diyorlar ki mesela kırk yaşın altındaki kişilerden e, ölenlerin toplam nüfusu oranı. Mesela Afganistan'da yüzde kırk gibi çıkıyor. Yani kırk yaşın altındaki insan şey e, kırk yaşın altındakilerin yüzde kırkı henüz kırk yaşına gelmeden ölüyorlar. Ee, ya da sağlıklı içme suyuna erişim imkanına sahip olmayan insanlar kaç kişi? Ee, buna göre ülkeler açısından bir insani gelişmişlik endeksi çıkıyor. Yoksulluğun nedenlerine gelirsek arkadaşlar, yoksulluğun e, ölçülmesi kısmını biraz geçiyorum. Çünkü hani mutlak yoksulluk, göreli yoksulluğu anlatırken nasıl ölçüldüğüne de değindik. Dünyada yoksulluğa isterseniz kısaca değinelim. Az önceki e, bu kişisel gelir dağılımı açısından satın alma gücü paritesiyle verilen bir tablo vardı. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Güney Asya'da, Alt Sahra Afrika'da, yani Sahra'nın altındaki Afrika'da, e, Kuzey Afrika hariç Afrika'da günde bir yirmi beş doların altında, Dünya Bankası eskiden bir dolar diyordu. Şimdi bir dolar yirmi beş sent diyor. Bu, dolu, bu gelirin altında yaşayanların e, toplam nüfusu oranı yüzde elli nokta dokuz. Bakın iki doların altında yaşayanlarsa yüzde yetmiş iki. Yani toplam nüfusun yüzde yetmiş üçü, yüzde yetmiş iki nokta dokuzu günde iki doların altında gelire sahip yaşıyor. Aynı rakam Türkiye açısından verilirse arkadaşlar, bakın göreceksiniz. Günde bir doların altında yaşayanlar bugün yok. Günde iki dolar yirmi beş sentin altında yaşayanlar sadece yüzde sıfır nokta yirmi iki. Bu Türkiye açısından yoksullukla mücadelede sanki bir başarı olarak algılanabilir. Türkiye'de yoksulluğun durumuna baktığımızda birkaç şey çıkıyor ortaya. Birincisi, eğitimliler arasında yoksulluk oranı düşükken eğitimsizler arasında çok yüksek çıkıyor. Eğitim yoksulluğu azaltıyor. İkincisi, kentte yüzde sekiz nokta seksen altı çıkarken kırsal kesimde yüzde otuz sekiz nokta altmış dokuz. Yani kıra gittikçe yoksulluk Türkiye'de artıyor. yedi ve üzeri aile üyesine sahip hanelerde yoksulluk çok yüksek çıkıyor. yüzde otuz sekiz nokta beş. Çalışanlar arasında yoksulluk mesela çok enteresan. Çalışan yoksullara değinemedik. Bugün dünyadaki önemli sorunlardan birisi düzgün işler yaratılamadığı için insanların çalışsalar bile yoksulluktan kurtulamamaları durumu. Çalışan yoksulların oranı Türkiye'de yüzde on beş nokta seksen, on beş nokta otuz yedi. Yani bakıyorsunuz arkadaşlar, genel yoksulluğa yakın. Yani insanlar çalışsalar da Aslında normalden daha zengin olmuyorlar. Yani çalışmadıkları duruma göre yoksul olarak sayılmaya devam ediyorlar. Bir de on beş yaş altında mesela yoksulluğun çok yoğun olduğunu görüyoruz. Yapılanlar, yani dünyada neler yapılmış onu söyleyeyim. Yani yoksullukla başa çıkmak için mesela Bangladeş'te beş buçuk milyon kişinin yararlandığı, Dünya Bankası'nın finanse ettiği Grameen Bank diye Bangladeş'in en büyük sivil toplum örgütü bir şey yapmış. Yoksullara yönelik bir kredi olanağı sağlamış. Çünkü yoksullar iş bulamadıkları için yoksulluk alıyorlar. Bankadan kredi alıp kendi işini de kuramıyor. Bunlara çok küçük krediler, mesela bin lira vererek insanların yoksulluktan kurtulmasına çalışan bir yöntem ve çok başarılı olmuş. Enteresan, e, ticari kredilerden daha fazla geri dönüş oranı var. Yani bin lira verdiğiniz yoksul kişi bu parayı ticari kredi çeken büyük sermaye sahiplerinden daha fazla ve daha güvenilir bir şekilde geri ödemiş. Önümüzdeki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Aslında yoksullukla ilgili anlatılabilecek çok şey vardı ama ne yazık ki süremiz sınırlı. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.